Efendim merhabalar. Farklı Bakış'ın 23. bölümündeyiz. Bugün stüdyoda değiliz. Soho House'da Harvard Business Review'un Design Thinking konferansındaydık bütün gün. Konuşmacılarımızdan biri Özgür Doğan benimle birlikte. Özgür, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün bütün gün tasarım odaklı düşünme üzerine konuştuk. Sen de öğleden sonra bir konuşman vardı. Ve öncelikli senin bir ne işler yaptığını öğrenelim. Sonra bu tasarım odaklı düşünmeyle ya da tasarımla olan bağlantınızı konuşalım.
Tabii ki, tabii ki. Hepsiburada'nın CMO'suyum, Chief Marketing Officer'ıyım. 2,5 sene önce Hepsiburada'ya katıldım, ekibine katıldım. Daha öncesinde de 18 sene bir Amerika deneyimim var. Daha çok digital ve data driven, veri tabanlı marketing üzerine çalıştım. Sonuçta tasarım bizim için çok önemli ve bu alanda birçok şey yapıyoruz. Özellikle UX tarafında birçok şey yapıyoruz. Zaten konuşmamda da bunlardan bahsetmiştim. Ama bunun yanında şunu da belirtmek lazım. Bizim için tasarım sadece UX ile kısıtlı bir şey değil. Yani bizim için tasarım müşterinin problemlerini çözmek aslında ve daha güzel tecrübeler sunabilmek. O yüzden biz tasarım konusunda biraz daha kapsamlı düşünüyoruz.
Peki bu noktaya nasıl geldiniz? Çünkü e-ticaret dendiğinde hep işte en basitinden bir web sayfası açıp ürünler koyup o ürünlerin satılması üzerinden bir dönüş var. Türkiye'de de satış konusu, yani ürün satışı konusu çok odaklı bir ülke olduğu için nasıl oldu da siz bu noktaya geldiniz?
Şöyle söyleyeyim, yani bizim aslında attığımız adımlarda her zaman için çıkış noktamız müşteri. Yani müşterinin beklentileri, istekleri ve ihtiyaçları. O yüzden hep oradan yola çıkıyoruz açıkçası. Tabii ki UX önemli, tabii ki mobile tarafta birçok yatırım yapıp adım atmamız gerekti. Oradaki experience'ı, yani shopping experience'ını daha kuvvetlendirmek için. Ama bunun yanında biz daha geniş, daha kapsamlı bir şekilde de bu konuya yaklaşmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi açıkçası Hepsiburada'nın amacı Türkiye'deki en geniş ürün gamını en iyi fiyatlarla, yani en kompetitif fiyatlarla, rekabetçi fiyatlarla, en yüksek servis seviyesiyle müşteriye sunmak. Dolayısıyla UX'i yaptığınızda bu iş bitmiyor. Bunun ötesine gitmeniz gerekiyor. O yüzden geçen sene içerisinde yeni sitemizin tasarımıyla beraber biz aslında marketplace, pazar yeri ni de iş modeli olarak embed ettik. Yani Hepsiburada'nın iş modelinin içerisine kattık.
Bu iş modelini biraz detaylı bahsedebilir misin?
Yani geçen sene ortasına kadar Hepsiburada aslında bir retailer'dı. Yani biz mal alıp mal satıyorduk. Tek satıcı bizdik. Geçen senenin ortasından itibaren pazar yeri capability'si ile beraber biz third party merchant'lara, yani satıcılara da aslında platformumuzu açtık. Bu şekilde Üçüncü third party satıcılar, yani merchantlar bizim platformumuzda aslında çok yüksek müşteri sayılarına access edip ürünlerini satabiliyorlar. Öyle bir sistem kurduk. Buradaki aslında çıkış noktamız da yani müşteriye daha iyi bir ürün gamı ve daha iyi, daha rekabetçi bir fiyat sunmaktı. Yani o yüzden aslında bunu yaptık. Çünkü bir takım satıcılar, yani merchantlar belli kategorilere odaklanıyorlar. O kategorilerde çok daha iyi ürün gamlarına sahip olabiliyorlar. Özellikle long tail dediğimiz, yani çok çok satılmayan ürünler. O yüzden bu marketplace oluşumuyla beraber biz selection'ımızı, yani ürün gamımızı dramatik bir şekilde arttırma fırsatı bulduk. Yani geçtiğimiz 6 ay içerisinde açıkçası 2,5 katına çıkardık sattığımız ürün sayısını. Onunla beraber daha rekabetçi fiyatları da Hepsiburada'ya getirdiğimizi düşünüyoruz. Ama bütün bunları yaparken bizim için servis tarafı da çok önemli. Yani müşteriye verdiğimiz sözü tutmak da çok önemli. O yüzden yani başka diğer marketplace'lerden farklı olarak bütün süreç boyunca hep müşterinin yanında duruyoruz. Yani bir sorun çıktığında ya da bir problem yaşandığında müşterinin yanında olup onun problemini aslında biz çözüyoruz. Biz o problemleri adres ediyoruz. O yüzden tabii ki selection çok önemli bizim için. Rekabetçi fiyat önemli ama aynı zamanda servis tarafına da çok odaklanıyoruz.
Açıkçası ben programlarda böyle belirli markaları ya da işleri çok böyle tanıtmak ya da ön plana çıkarmak gibi bir şeyim hiç, içeriğim hiçbir zaman yok. Seni özellikle davet etmemin sebebi burada bu yaptığınız konu çok böyle mesela iş modelinizi değiştirdiniz ama o iş modelini değiştirirken işte biz şu anda iyi karlı bir şirket değiliz. O karlılık sebebiyle iş modelimizi değiştirmeliyiz değil. Orada işte insanlar daha çok seçenek görsün. Tamamen yani kullanıcının ya da müşterinin gözünden bakarak bu şeyi yapıyor olmanız açıkçası benim açımdan çok değerli bir bilgi. Bunun dışında siz tasarım işlerinde mesela kendi organizasyonunuzda nasıl bir yapı var? Biraz ondan konuşalım istersen.
Çok kuvvetli bir UX ekibimiz var içeride ama aynı zamanda dışarıdan da sürekli destek alıyoruz. Özellikle user research konusunda dışarıdan destek alıyoruz. Yani burada amacımız açıkçası tamamen yani bütün inovatif ideaları, fikirleri Hepsiburada'nın bünyesine getirmek. Tabii burada mobile bizim için çok önemli. Yani mobil kanal çok önemli. Çünkü Türkiye'de inanılmaz bir hızla, baş döndürücü bir hızla ilerliyor ve büyüyor. O yüzden de mobil tarafa çok büyük öncelik veriyoruz. Oradaki mesela oraya ayrı bir ekip kurduk. Yani özellikle user experience tarafında mobile özelleşmiş bir ekibimiz de var. Ve onlardan açıkçası dünyadaki En önemli inovatif fikirleri alıp hepsiburada aslında getirmelerini bekliyoruz. Ve burada bizim benchmarkımız da sadece Türkiye pazarı değil. Yani biz hepsiburada olarak mobilde ve user experience'de aslında yani dünyada da bir leading bir
Zaten Avrupa'da 5. Büyük değil mi büyüyen e-ticaret şirketi?
Internet retailer'a göre yani Avrupa'nın en hızlı büyüyen 5 e-commerce şirketinden biriyiz ve Eastern Europe, Middle East ve Africa o alanda da aslında en büyük e-commerce şirketiyiz. Internet retailer tarafından seçildik. Ama dediğim gibi yani bizim için açıkçası aldığımız benchmarklar global benchmarklar ve şu anda mobilde, özellikle mobilde inovasyon dünyanın her tarafından geliyor. Özellikle Asia, yani Asya pazarlarından çok aslında inovatif, yani Hindistan falan gibi pazarlarda çok inovatif fikirler görüyoruz. Tabii bizim amacımız onları alıp burada tamamen birebir kopyalamak değil ama relevant olanları açıkçası hepsiburada içerisinde test edip daha iyi user experience konusunda daha iyi bir yere gitmeye çalışıyoruz.
Şimdi hepsiburada'ya katılmadan önce Amerika'daydın ve orada aslında veri bazlı, veri işlemeye dayalı birçok iş yapıyordun. Biraz onlardan bahsedersen, çünkü bence o yaptığın işlerin de buraya güzel bir yansıması var.
Ya şöyle, yani daha önce odaklandığım konular açıkçası CRM, Data Driven Marketing, Digital Marketing. Bunların zaten hepsi çok data rich alanlar. Yani biz de burada aynı prensiple ilerliyoruz hepsiburada da. Yani her attığımız adımda açıkçası data'ya bakarak adım atıyoruz. O yüzden geçmişte yaptığım projeler işte DirecTV için olsun, Geico için olsun, Procter Gamble gibi olsun. Yani bir sürü açıkçası Amerika'dayken Fortune 500 şirketle çalışma fırsatı buldum. O bir takım learningleri burada açıkçası hepsiburada da kullanma ve leverage etmeye çalışıyoruz. Biz zaten ama hepsiburada olarak datayı çok seviyoruz. Yani öyle de bir kültürümüz var. Ondan da bahsedeyim. Yani sırf bu benim itmemle değil, aynı zamanda
Seni almışlardır.
olabilir. Olabilir ama yani zaten yani biz icra kurullarımızda da, board toplantılarımızda da sürekli hep data ile konuşuyoruz. Yani data ile konuşuyoruz. Çünkü hakikaten e-commerce'ın en büyük avantajlarından bir tanesi o. Yani müşteri hakkında inanılmaz bir dataya sahip olma, erişme şansınız var. Burada önemli olan o datanın bir insight'a dönüştürülmesi ve bir karar mekanizmasında kullanılması. Aslında bizim için en büyük challenge'lardan bir tanesi bu. Ama her fırsatta müşterilerimizden quantitative, qualitative feedback toplamaya çalışıyoruz. Çünkü yani Bizim açıkçası attığımız her design adımında, yaptığımız sitedeki her değişiklikte tabii ki müşterinin feedback'ine bakıp yola çıkıyoruz. Yani bir problemden yola çıkıp bir yere geliyoruz, bir solution'a geliyoruz. Ama hiçbir zaman içinde o solution'ı tamamen test etmeden ve dataya bakıp ikna olmadan da implement etmiyoruz. Öyle de bir prensibimiz var. Dolayısıyla datayı çok seviyoruz ve hakikaten bütün karar mekanizmalarımızı da sonuna kadar kullanıyoruz.
Peki önümüzdeki dönemde stratejik olarak şimdi bunları yaptık ama buraya gidiyoruz diyeceğim bir şey var mı?
Şimdi şöyle, yani bizim için hep onu söylüyoruz. Yani there is no finish line. Yani sonuçta hiçbir zaman için böyle tamamen bu işi bitirdik, yaptık, artık böyle rahat rahat oturabiliriz. Öyle bir dünya yok. Çünkü biz bir teknoloji business'ıyız aslında ve teknoloji değiştikçe bizim için de bir takım fırsatlar oluşuyor. Müşteri tecrübesini geliştirme fırsatları oluşuyor. Geçtiğimiz 2 sene içerisinde işte iş modelinin değişmesi, mobile tarafındaki atılımlar, sitenin responsive yapılması gibi bir sürü alanlarda çalıştık. Önümüzdeki şeye baktığımız zaman, yani döneme baktığımız zaman bizim için en önemli öncelik açıkçası selection'ımızın artırılması, pricing'imizin daha kompetitif hale gelmesi ve service'in daha iyileştirilmesi ve bu üç alanda da aslında planladığımız bir takım şeyler var. Ve bununla beraber şeyi de söyleyeyim. Eskiden bizim için müşteri sadece end consumer'dı. Tabii ki çok önemli. Yani biz end consumer'la daha artmasını istiyoruz. Artacağını da düşünüyoruz. Çok daha Türkiye'de çok büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Ama öbür taraftan aslında merchantlarımız da, yani satıcılarımız da bizim için bir partner, bir müşteri. Dolayısıyla oraya da odaklanıyoruz. Yani onlara hepsiburada da daha iyi satış yapma capability'sini verdirecek çözümler üzerinde çalışıyoruz. Bunun tabii içerisinde user experience var, analytics var, bir takım advertising modelleri var, marketing modelleri var. Dolayısıyla orası odaklandığımız alanlardan bir tanesi. Diğer bir alan delivery diyebilirim. Yani oradaki servis seviyesinin artırılması. Türkiye'de çünkü bizim işimiz şeyle bitmiyor. Yani bir ürünü sattığımız zaman bitmiyor. Aslında o zaman başlıyor, öyle söyleyeyim. Çünkü müşteriye bir söz veriyoruz ve o sözü açıkçası tutmamız gerekiyor ki bizim için çok çok önemli. Dolayısıyla orada da servis seviyesini nasıl yükseltebiliriz? Nasıl daha hızlı bir takım paketleri müşteriye ulaştırabiliriz ya da differentiated service offering'ler oluşturabiliriz kafa yoruyoruz. Son bir şey daha söyleyeyim, o da content. Yani Yani bizim açıkçası Hepsiburada'ya bakışımız, Hepsiburada sadece bir online retailer değil, Hepsiburada bir platform. Ve bu platformun içerisinde bir product component'i var, yani ürün component'i var, servis var ve aynı zamanda bir de content var. Dolayısıyla content'i zenginleştirmek de bizim çok büyük önceliklerimizden bir tanesi. Orada da bir tarafta user generated content var ki bizim için çok önemli. Yani bu müşteri yorumlarından bahsediyorum. Çünkü müşterilerden aldığımız feedback inanılmaz olumlu. Yani o review'lere bayıldıklarını söylüyorlar ve sürekli kullandıklarını söylüyorlar. Ama onun yanında product content ve creative content önemli. Yani sonuçta orada aslında peşinde olduğumuz konu nasıl biz Hepsiburada da daha engaging bir tecrübe oluşturabiliriz müşteriler için ve onların Hepsiburada'ya daha sık girmesini sağlayabiliriz. Ona kafa yoruyoruz.
Peki müşteriler neden şikayet ediyor? Ne konuda daha gelişmeniz lazım diyelim?
Yani sonuçta selection her zaman için o da yani hiçbir zaman bitiremeyeceğiniz konulardan bir tanesi. Yani hiçbir zaman şey yani bizim amacımız açıkçası Türkiye'deki satılan her şeyin Hepsiburada da olması.
Bir nevi Amazon olalım.
Aynen. Ama tabii o yani bayağı bir adımlar atılması gerekiyor o zamana kadar. Çünkü halen daha Türkiye'de işte online'da satılmayan bir takım markalar var. AVM'lere vesairelere gitmeye çalışıyorsunuz ama bizim amacımız marketi pazara dönüştürmek olduğu için orada da aslında dediğim gibi atılacak çok adımlar var. Pricing ikincisi, yani hep o temel şeylere geliyoruz ama hakikaten yani bunlar daha kompetitif fiyatları müşterimize sunabilmek. Üçüncüsü de bir ürünü zamanında müşteriye ulaştırabilmek. Ve orada yani üçüncüsündeki challenging kısım açıkçası biz de başka partnerlerimize depend ediyoruz. Yani işte lojistik partners'e depend ediyoruz. Onun dışında third party merchantlara ya da supplier'lara depend ediyoruz. Yani onların da sözünü tutmasını açıkçası bekliyoruz. Orada attığımız birçok adımlar var. Onların da ben daha olumlu bir yere gideceğini söylüyorum. Ama sonuçta bu üçü diyebilirim.
Teşekkür ederim. Bugünkü konuşma için de ayrıca çok teşekkür ederim. Efendim, Farklı Bakış'ın 23. bölümünü Soho House İstanbul'da Harvard Business Review Design Thinking konferansından yaptık. Bugün çok keyifli bir konferans vardı. Londra'dan birçok konuşmacı vardı. Onlarla ilgili de zaten videoları, bir iki videoyu YouTube kanalıma upload ediyor olacağım. Bu ve diğer programların kayıtlarını web sitem gulayozkan.com'da Farklı Bakış bölümünde bulabilirsiniz. Hizmet sponsorlarımız Getz, Makas ve Sinem Serdaroğlu'na teşekkür ediyorum. Gelecek hafta yayın saati 21.30'da görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.